Söke söke alacağız. Sadece bunlar değil. EYT'liler de var biliyorsun. Ama EYT'liler biraz şanslı. Onlar terörist grubunda değil. Onlar türedi grubundalar. Erdoğan onlara türedi demişti. Onların da haklarını teslim edeceğiz. Yapıyorsan yap. Henüz söz verdi mi vermedi mi onu da bilmiyorum. Ama onların da sorunlarını inşallah biz çözeceğiz. Değerli arkadaşlarım, devlet yönetimi basiretli insanların işidir. Devleti yöneten kişi olayları görür, dünyayı iyi okur, ekonomiyi yakından takip eder. Sadece kendi ülkesi, dünyadaki ekonomiyi yakından takip eder. Düzenli bilgiler alır. Kaynaklarımız ne kadardır ona bakar. Önceliklerimiz nedir ona bakar. Vatandaş hangi sıkıntıyla karşılaşır önümüzdeki süreç içinde? O sıkıntıları vatandaş en kolay nasıl atlatabilir? Buna bakması lazım. Türk Ticaret Kanunu bile tacir için basiretli bir iş adamı gibi davranmak zorundadır der. Bir tüccar bile basiretli iş adamı gibi davranmak zorundadır. Bizler de ev yönetiminde basiretli davranırız. Kış olur, kömürümüzü alırız önceden. Odunumuzu alırız. Kars'ta, Ardahan'da, Iğdır'da tezeğimizi alırız. Kış geliyor. Ona göre hazırlık yaparız. Belli bir hazırlık içine gireriz. Niçin? Kış olunca daha büyük sıkıntıları yaşamamak için. Devleti yönetenler 83 milyonu düşünürler. 83 milyon insan, kış geliyor, çok zor koşullar olabilir, önlemini almamız lazım diye düşünürler. Değerli arkadaşlarım, gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla ve devletin rakamlarıyla bunlar kışa hiçbir hazırlık yapmamışlar. Tefeciye gelince her türlü para tamam veriliyor. Hiçbir tereddüt yok tefeciye. Sadece 9 ayda ödedikleri faiz 124 milyar lira. 2021 yılının ilk 9 ayında bu ülkenin tefecilerine, Londra'daki tefecilere ödedikleri faiz 124 milyar lira. 9 ayda. 9 ayda vatandaşa ne verdiniz? Sadece zam verdiler. Sadece zam verdiler.
Bakın, bundan yanlış hatırlamıyorsam bir ay önce yine bu kürsüde vatandaşlara soruyorlar. Türkiye iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? O zaman Türkiye iyiye gidiyor diyenlerin oranı %16 civarındaydı. %16-17 civarındaydı. Son çalışmalar şunu gösteriyor. Türkiye iyiye gidiyor diyenlerin oranı %16'dan %9'a düşmüş durumda. AK Partili seçmenlere soruyorlar. Türkiye iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor diye. İyiye gidiyor diyenlerin oranı %18. %82'si kötüye gidiyor diyor. AK Parti'ye oy verenler de bunu söylüyorlar. MHP'liler ise onlar %13, onların da %87'si kötüye gidiyor diyor. Türkiye'nin kötüye gittiğini artık hepimiz biliyoruz. Yönetilmediğini de hepimiz gayet iyi biliyoruz. Ve bütün vatandaşlarıma, özellikle AK Partili kardeşlerime seslenmek isterim. Faiz lobisinin bir numaralı adamı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu bileceksiniz. Faiz lobisinin Türkiye'deki bir numaralı adamı Recep Tayyip Erdoğan'dır. 83 milyonu bir avuç tefeciye mahkum etti. 83 milyonu. Devlete vergi ödüyoruz, büyük bir kısmı tefecilere gidiyor. Faizi düşüreceğiz diyorlar. Tefeciler öyle bir yakalamış ki faizi düşüreceğim deyince doları yükseltiyorlar. Doları düşüreceğim deyince öbür tarafı yükseltiyorlar. Bir ülkenin nasıl yönetileceğini bilmiyor. Bir ülkenin asıl hedefi üretim olmalı. Üretim, üreteceksiniz. Bunlar üretmiyorlar artık. 128 milyar dolar da böyle gitti. Bakın daha kış gelmeden 2021'in ilk 5 ayında AK Partili kardeşlerim dinlesinler özellikle. 2021'in ilk 5 ayında 1 milyon 525 bin abonenin elektriği kesildi. 1 milyon 525 bin hanenin elektriğini kesiyorsunuz. Saray duyuyor mu acaba bunu? Sarayın şürekası duyuyor mu bunu? Bakanlar duyuyor mu bunu? AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilleri biliyor mu bunu? Onların tamamının tuzu kuru. İradesini kiraya vermiş olanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın yararına çalışamazlar. Bir daha ifade edeyim. İradesini saraya kiraya vermiş olanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın sorunlarını çözemezler. Nokta. Çözemezler.
Yine ilk 5 ayda, bu yılın ilk 5 ayında Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ilk 5 ayda 674 bin abonenin de doğalgazı kesildi. 674 bin hanede bu kış ne olacak? Ben düşünüyorum. Millet İttifakı'nı oluşturan saygıdeğer partiler de düşünüyorlar. Ama iki partinin hiç umurunda bile değil. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi. Hiç umurlarında değil. İnsanlar açlıktan mı ölmüş? Hayır efendim, fazla yemek yedi, onun için öldü diyecekler. Emin olun, emin olun böyle diyecekler. Geldiğimiz nokta budur. Değerli arkadaşlarım, tablo böyleyken devleti yöneten zat kalkıp diyor ki biz kendi vatandaşımızı korumak için her türlü fedakarlığı yapıyoruz. Hangi fedakarlığı yaptın? Hangi fedakarlığı? Mesela AK Parti'ye oy veren geçmişte, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerimize soralım. Milletin yararına hangi fedakarlığı yaptılar? Doğalgazda, elektrikte, yiyecekte, içecekte, suda hangi yararı yaptılar? Hangi faydayı getirdiler? Bunu söyleyen zat devleti yönetiyor. 2020 Ekim'inden 2020 21 Ekim'ine kadar tam 31 kez elektrik, gaz, doğalgaza zam yaptılar. Elektrik, evet, doğalgaz ve akaryakıt ürünlerine tam 31 kez zam yaptılar. Dön bakalım. Senin perişan dediğin ülkelere bir sor bakalım. Onlar bir yılda 31 kez zam yaptılar mı? Bunun fedakarlık dediği, biz zam yaptık, daha arkası gelecek, şimdilik yapmıyoruz diyorlar. Değerli arkadaşlarım, devleti yönetenler önümüzde kara kış geliyor. Kara kışın topluma maliyetini iyi hesaplamak zorundadırlar. Bunların umurunda değil. Ama biz ülkemizi seviyoruz, insanımızı seviyoruz. Hangi görüşten, hangi kimlikten, hangi inançtan olursa olsun insanlarımızın sorunlarıyla ilgileniyoruz. Çözmüyor. Ben yine neden basiretsiz olduklarını anlatan kısa bir açıklama daha yapayım. Neden basiretsiz bunlar? Doğalgaz alıyorsunuz değil mi? Bunu depolayacaksınız. Örnek verdim. Kış geliyor, odun alırız, kömür alırız, tezek alırız yerine göre ve hazırlığımızı yaparız. Bizim Silivri'de Tuz Gölü'nde depolama tesislerimiz var. Akaryakıt depolama tesislerimiz var. Ayrıca sıvılaştırılmış doğalgazı da depoluyoruz.
9 Ekim itibariyle bu depolarda bulunan gaz miktarı 2 milyar 791 milyon metreküp. Bu sadece 15 günlük ihtiyacımızı karşılıyor. Doluluk oranı %54. Aynı tarihte Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupalılar ne yapmış? Perişan olan, kuyruklarda olan, efendim açlıktan ölen Avrupalılara bakıyoruz. Onların yöneticilerine bakıyoruz. Onlar ne yapmışlar acaba? Onlarda doluluk oranı %54 değil, %76. Basiretli bir politikacı, ülkesini, vatanını seven bir politikacıya bakın. Kendi vatandaşını koruyor, depolamayı yapıyor, kışına hazırlığını yapıyor. Eğer doğalgazda fiyatlar çok yükselirse önlemini alıyor. Bizimkilerin umrunda bile değil. Haberleri bile yok.